Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda, bana her şey sizi hatırlatıyor. İsmim abi. Mustafa'cığım vazgeçtim senden isim istemeyi de, aklımdakileri paylaşayım istiyorum. Tamam Bu abi. Gök, Gök başkanı e, dün radikale çıktı, bugün sola çıktı, rahatsızım falan diye. Ben buna bir vurayım mı ya? Ya sen vurursan yanlış anlaşılır abi. Ama kardeşim yani neden rahatsız oluyormuş o? Hayatında yok başkanlığı mı görmüş eşek Eş Ne, ne, ne e, oluyor ya? Senin adını şey yaparlar abi benim derdim o yoksa. Ama yani Barak... çok rahatsızım yani. Haklısın abi. yani, yani neyin rahatsızlığı var yani? Yani onu biliyorsun ipucunun nereye gittiğini biliyorsun. O kimin kuklası? Onun için onun için rahat yani en azından şu dünkü radikalde birinci sayfaydı görüyorsun manşette. Bugün de solda var. Bilmiyorum abi senin kararın. Ben sen görüyor bu, mu manşet. Büyü, büyüğümüz görüyor mu bunları? Bilmiyorum konuşurum gösteririm yani. Yani ben buna o, herhalde yarın Hasan beni çağırıyormuş galiba 11.30 diye. Gelirim de tamam. gelince de ben söylemem yani bize tamam. bir şey değil ama sen de bir şekilde bak şuna Çünkü tamam Türk radikalle bu tamam bir ama. şey. Abi. Tamam. Yani en azından kulağını sen çek birisi çeksin yani oradan. Tamam. Ha. Tamam, tamam. abi. Ömür boyu taş hakim olursan kurulursun tahtına.